Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi vermiyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Of aşk yüzünden. Nasıl abi?
Bayram!
Çiçek Hanım?
Ne oluyor yok?
Ben özür dilerim. Sana söylediğim şeyler için, yanlış şeyler düşündüğüm için. Bugün gerçeği öğrenince çok üzüldüm.
Hanımefendi lütfen aşağı iner misiniz? Lütfen. Zorluk çıkartmayın lütfen.
Ama şimdi her şeyi biliyorum. Bayram. İstemediğin şeyleri yapmak zorunda değilsin. Ben bugün hiç istemediğim şeyler yaptım. Seni kırdım. Çok pişmanım.
Ay çok duygusal.
Senin de bu pişmanlığı yaşamanı istemiyorum. Ben sana olan inancımı hiç yitirmedim ki. Sen öyle birden çıkıp gidiyorum deyince...
Yapma Çiçek. Bu gece senin söz gecen. Burada değil orada olman gerekir. Benim için kötü düşünmediğini biliyorum. İçin rahat olsun. Sen gönül rahatlığıyla kendi yoluna gidebilirsin.
Ay bu çocukta şeytan tüyü var ayol. <laughs>
Yayına son 10 saniye.
Bayram, şarkınla gireceğiz.
Durun durun. Durun.
Ay yine ne oldu?
Ben o şarkıyı okumayacağım. Ben başka şarkı okuyacağım. Abi beni takip et, tamam mı sazla? Tamam.
Tamam. Yayına son 5 saniye.
Ay vallahi rezalet.
4, 3. Yayındayız.
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Kağıda yazarlar, ufak yazılar, ufak yazılar. Ana Anasız olur mu körpe kuzular? Yürek yaralıdır, ciğer sızılar. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Oh. Pir Sultan Abdalım böyle buyurdu, böyle buyurdu. Ayrılık donları biçti giydirdi. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir.
İyi akşamlar.
Bu saate kadar neredesin?
Avni baba.
He? Cevap ver.
Avni baba sakin ol.